İyi günler Cemal Bey. Tanışalım. Ben cinayet masasından Mehdi Kervancı.
Memnun oldum.
Biraz daha iyisiniz inşallah. 2 gündür o kadar bağırdınız ki yanınıza gelmeye cesaret edemedim.
İlaçların etkisi geçince yine öyle oluyorum.
Sizi fazla yormayalım o zaman. Biraz sohbet etmek istiyordum.
Ne oldu komiser? Cemal Sağlamer'i öldürmekle mi suçlanıyorum? <laughs>
Siz de biraz hava alın hanımefendi. Ben ilgilenirim hastamızla. Çok hoş bir hanım. Günlerdir başınızdan bir an bile ayrılmadı. Durmadan gözyaşı döktü.
Öyle mi? Hay Allah ya. Herkese de iş çıkardım.
Neden böyle bir şekilde intihar etmek istediniz Cemal Bey? Yani 3. kat, sonra Londra'ya bilet, eşyalar toplanmış, böyle gider ayak.
Ya böyle birdenbire oldu. Biraz içkiyi fazla kaçırmışım. Bir sürü abuk subuk düşünce. Derken birden olmuş işte.
Birden. Planlamadan.
Evet. Pek bakamadım yani nereden atlıyorum falan diye. Görüş mesafem epey daralmıştı zaten.
Planlamadığınız için mi intihar mektubu bıraktınız?
Ya onu öyle kafam bozukken yazmışımdır. Dedim ya içince sapıtıyor insan ya.
Peki. Düşmanlarınız var mı Cemal Bey?
Aa, hiç yok komiserim. Ben taş alır satarım. Aldığım çevre de bellidir, sattığım çevrede. Öyle karışık işlerim yoktur. Londra, İsviçre, Türkiye, orası burası dolanırım. Her işimiz kayıtlı kuyutlu, sertifikalıdır.
Hadi ona da peki. Yalnız bir dedikodu duydum. Hazine değerinde bir taçtan söz ediliyor. Tsunami'den önce Tayland'da bir alıcı ilgileniyormuş. Hanedandan Karun gibi birisi. Antika meraklısı. Oğlunun düğününde geline takılacakmış. Ama tsunami'de gelin ölünce...
Demeyin ya. Berbat bir iş. Zaten zavallı kızı ölmeseydi düğün yapacak halleri de olmazdı.
Yapmayın Cemal Bey.
Tacın sizde olduğu söyleniyor. Hatta onu alabilmek için varınızı yoğunuzu ortaya koyduğunuz gibi uluslararası çok büyük bir tefeciden de dudak uçuklatıcı bir borç almışsınız.
Olur mu öyle şey? Tefeci mefeci hiç işim olmaz. Şu tacı da merak ettim. Tsunami'de alıcısı gittiyse biz bir bakalım ya. <laughs> Sizin kulağınız da epey delik komiserim ha. <laughs> Nedir bu ya? Böyle bir acı yok dünyada komiserim.
Ben birilerini çağırayım. Daha sonra tekrar konuşuruz.
Ya şu tacı kim satıyor? Kaç para falan bir öğrensenize bana komiserim. <laughs> Olmaz hemşire hanım. Mümkünü yok. Ben iğne olmam.
Ama mecburuz. Artık serum yok.
Olmam. Ya olmam diyorum.
Durun.
Ya Havin.
Lütfen. Lütfen Cemal Bey, ama acımayacak.
İstemiyorum. Havin. Havin. Ya almak istemiyorum. Ya Havin. İğne yapmak istiyor bu bana ya.
Hiçbir şey olmayacak, acımayacak.
Ya.
Ver bakayım elini. Kapat gözlerini.
Ya. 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 Aa! Aa! Ah! Ah!
Birazdan size güzel bir çorba getiriyoruz.
Ay. Ah. Ah. Ah.
İyi misin?
İdare eder işte.
Niye yaptın böyle bir şey? Çok mu kırdım seni? Yaşamın ne kadar değerli olduğunu bir gün anlayacaksın.
Sen de işinden gücünden kaldın. Ben iyiyim. Git istersen. Çok zahmet verdim zaten sana.
Ben sen iyileşene kadar hep burada yanında olacağım. Bir daha bu konuda artık laf duymak istemiyorum, tamam mı? Evet, ne yapmak istersin bakalım? Sana haberleri okuyayım mı gazeteden ha?
Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç.
Ya.
Aa, iç bak fena yapacağım seni ama.
Ya yeter, doydum.
Cemal bak aç şu ağzını.
Ya tatsız tuzsuz bir şey bu. Tuz ekersen yerim.
Doktor böyle içecek dedi. Aç bakayım.
Ha, doktor dikildi bu aşçının başına mutfakta. Bu hayvanın çorbasına yağ tuz koymayacaksınız, yakarım sizi yoksa dedi. <laughs>
<laughs> Ay güldürme bak dökeceğim. Bir de yanık tedavisi çıkacak başımıza. Aç şu ağzını bakayım.
Ya Baran kurtar beni şu kızdan.
Keyfiniz yerinde bakıyorum he. Çok iyi gördüm oğlum seni. <laughs> Ama söylerim hep. Kafan kalındır senin. <laughs>
Hadi lan. Tuzla buz olduk, görmüyor musun?
Bilanço nedir? Nereler kırık bakalım anlat.
Bak abi. Bu bacak iki yerinden kırık. Bilekte bir çatlak var. Ezikler mezikler.
Bu kolun sağlam yani.
Sağlam abi.
Ben de çorbayı Havini içirince...
Ya stres yapıyor o da işte. Beslen, iyileş bilmem ne diye.
Neyse geçmiş olsun. Bir daha böyle bir adilik yapmaya tövbe etmesindir herhalde. Ne yaptın abi sen? O kadar dengeni kaybedecek kadar içilir mi? Hadi içti. Ne demeye pencerelere mencerelere yaklaşıyorsun?
Ölmek istedim oğlum.
Öyle mi?
Öyle. Bazen olur işte bilirsin. Bunu en iyi sen bilirsin aslında. Hayat böyle bir şey işte. Bazen sen hastanede, ben başında. Bazen sen benim başımda. Bazen ikimiz yan yana iki yatakta. <laughs>
Hasta bakıcını çağırayım, uğrarım gene.
Ne çabuk gidiyorsun abi, otur biraz.
Sen gebermekle meşgulken biz hükümet kuruyoruz oğlum. Bilmem dikkatini çekti mi?
Keresteden sorumlu devlet bakanı sen mi olacaksın yoksa lan? <laughs>
<laughs> Ulan her şartta gürültü yapıyorsun oğlum sen. Bu kattakiler yanmış ha. Çocuğun çorbası soğuyor, bekletme.